Şimdi mantara gelmemiz gerekiyor.
Sağa dönüp ileriye gidiyor.
Mantar.
Dönmesi gerekiyor.
Kuzey, sen biliyor musun? Sana bunu çalıştırmıştık.
Evet, evet. Aferin sana.
Hatırladın mı?
Ben bunu çalıştırayım.
Gerçekten mi? Cumartesi günü
Döndürsün.
Bak aşağı, ay aşağı değil.
gelirseniz aşağıya gene bu robotlar çalışacak. Kuzey, sen de kullanabilirsin.
Diğer tarafa dönsün o zaman.
Anlaştık mı? İyi, bozduk ya.
Bir daha da iniyor. Hadi bir daha.
Ömer, hadi gel. Bunu da sen indir. Şimdi ben bunu indiriyorum.
10.
Hadi bir daha.
İndirdim.
Geri dön hadi.
Hadi.
İndir, çalıştır.
Aa.
İttim.
Niye öyle oldu?
Çalıştır. Tamam. Buna gel.
Tamam, tekrardan yapalım.
Ay, gitmiş.
İttim.
Geri, evet.
Hop. Gördün mü?
Bu da mı aynısı?
Geri evet.
Üzüldüm ya. Ama şey zorlamadı.
Öğretmenim bu bizim olsa çok beğendim.
Ama kumanda konuşuyorum burada. Değil mi Kuzey? Değil mi Ömer?
Şimdi nereye gidelim?
Nasıl?
Bir altına koyabilirsin.
Nasıl güzelse?
Ha?
Onun bir altına, yeşilin altına koyabilirsin. Yeşilin altına.
Al bakalım istediğin yere.
Yeşilin altına.
Robotu bizi de deneyelim.
O yarın. Bak dokun bunu.
Al bakalım.
Işık yanıyor mu?
Hadi zarlarla oyna o zaman.
Tut ya. Evet. Tut ya.
Ya buraya gitmesi gerekirdi ama ya.
Evet.
Nasıl, beğendin mi?
Sol
Nereden
Sen dene.
yapacaksın sen sol.
Hadi dördü deneyelim.
Yaktık mı ışıkları?
Dört tane geriye gitsin, dört tane
Sen yaktın mı?
Ne ya?
haritayı gitsin mi? Hadi bir deneyelim.
Bir daha bas. Bir daha bas.
Ne yapacak şimdi?
Döndür.
Aşağı
Bir daha döndür.
Şöyle yapalım o zaman.
Bir daha döndür.
Değil, bu sensör. Hareket etme sensörü, mesafe ölçme.
Dört tane geri gidiyor.